Bir market X liraya aldığı bir malı %30 karla Y liraya satıyor. X artı Y 690 bin lira olduğuna göre bu malın satış fiyatını bizden istiyor arkadaşlar. Yani bizden Y'yi istiyor. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda X eşittir 100T dememiz her zaman çözümü daha kolaylaştırır arkadaşlar. Y neymiş? %30 kar. 100'ün %30 nedir arkadaşlar? Zaten 30'dur. Bu 30 kar olduğu için alış fiyatının üstüne ekleyeceğiz. 130 T olacak arkadaşlar. Şimdi X artı Y neymiş? 230'muş arkadaşlar. 230 T. Bu neye eşitmiş? 690'a. Buradan T ne çıkar arkadaşlar? 3 çıkar. Bizden neyi sormuştu arkadaşlar? Y'yi. Burada T yerine 3 yazdığımızda 3 çarpı 130 ne yapar arkadaşlar? 390 yapar.